Selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün annem köye gitti, gene yalnızım. Davardan geldim sabah bir vakti. Çay içeceğim, kahvaltı yapacağım. Bugün de evde yapacağım. Dışarıda da gördüğünüz gibi rüzgar var, fırtına var. Daha da çekemeyiz bugün gayrı. Bugün hoparlör cayırcı üretmeye başlar. Sesimiz iyi gitmez. Bugün sizler için evde güzel bir kahvaltı yapan arkadaşlar. İstiyorsunuz da. Haydi bakayım, ben şimdi çayımı koyayım, ekmeğimi sulayayım. Haydi bakayım, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, çayımı da koydum. Dık sucuk buldum. Dık sucuklu yumurta yapacağım arkadaşlar şimdi. Tereyağı döktüm, kızarmaya başlıyor şöyle. Bu erisin iyice. Kendi aşımızı kendimiz yapacağız. Ne yapacağız gayrı? Yapacak bir şey yok. Ufak tefek kahvaltı hazırlayayım ben arkadaşlar şöyle. Bu erisin, sucuğumuz da kırayın arkadaşlar. Güzelce erisin şöyle. Köpürdü bakın ne güzel. Cızlaması durdu. Altını az kısalım. Sucuklarımı da kıydım, pişirdim arkadaşlar, kızarttım. İki de yumurta sallayalım bunun içine. Aa. Tamam. Tıkacıkla tuz öpeleyelim buna. Yağı da az olmuş. Sucuk hem de attı bunun yağını. Sofra hazırlayayım arkadaşlar yavaşça artık. Bu da pişti sayılır. Çayım da kaynıyor. Haydi bay. İki de yufka ekmek sulayacağım arkadaşlar şimdi. Geçen tastan dökün demişsiniz. Az kuru olmuş demişsiniz. Ben gevrek seviyordum hani. Demiştim de. Böyle çaydanlıktan döküyorum. Şöyle kenarlarını iyice ıslatalım. Bizim köy ekmeği, yufka ekmek dediklerimiz.
İki tane suladık. Ekmek de hemen kırılıveriyor gevrek gevrek. Bunu da bunun üstüne koyalım. 5 dakikada yumuşar arkadaşlar bunlar. Ben soframı hazırlarken yumuşar olur bunlar şimdi. Şöyle tamam. İki şey yeter artık ya. Kalanı kalsın. Üstünde örtelim güzelce. Yumuşasın bu. Ekmeğim de olmuş arkadaşlar. Şöyle düreyin. Bakımı yumuşak olmuş. Ekmeği dürmüş. Geçenki gevrek olduydu. Gene güzelce çıtırdayıyor. Şöyle bir kat dürdük. Sofrada yiyeceğim bugün de. Dışarı rüzgar, bayağı fırtına var. Sinimi de getireyim arkadaşlar. Kahvaltımıza başlayalım. Soframı da hazırladım arkadaşlar şöyle. Tahin var. Kaymak var. Keçi kaymağıyla inek kaymağı karışık. Bal var. Zeytin. Sucuklu yumurta. Bu yaylanın kaymağını balını yemezsek olmaz ya, değil mi? Şöyle koyayım ben kameramı. Evet arkadaşlar, soframın başına geldim. Çayımı kattım. Şimdi kahvaltımı yapayım, ondan sonra çayımızı içeriz. Yalnız işte. Kahvaltı yapmadan çayın tadına bakarım ilk önce ben. Ahlakımdır arkadaşlar. Dışarıda yıkılıp geliyor dışarı şu an. Acayip mi acayip rüzgar var. Yağış geliyor herhalde artık. 2-3 gün yağışlı gösteriyor. Annem de köye geldi. Şöyle ekmeğe kaymağla balı sürelim arkadaşlar bakayım. Kaymağını yemezsek, balını yemezsek bu yaylanın zevki de nereden çıkacak, değil mi? Şöyle üstünü ekmeğiyle balla sürüyoruz. Yağışlar gelecek artık. Bayağı yayla sarardı. Yağmazsa susuz da kalırız. Otlar da sararır. Davar için fark etmez ot. Davar kuruyu da sever, yaşı da sever. Davar ne bulursa yer. Ama sığırlarımız, ineklerimiz tabi olmaz.
İlle yeşil ot olacak. Yeşil ot susuz kalırız. Ottan geç susuz da kalırız arkadaşlar. Rabbim inşallah yağdırır. Bıyık da vurdum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yiyin arkadaşlar ben ekmeğimi. Çay çerke görüşürüz Allah izin verirse. Şuradan bir kaymağla bal daha sıkayım. Dediğim gibi bu kaymağı yemedikten sonra bu yaylanın tadı tuzu olmaz değil mi? Yaylanın kaymağını, balını yiyeceğiz. Yumurtasını yiyeceğiz, sütünü içeceğiz. Yaylaya ne diye çıkıyoruz? Aynen arkadaşlar, hızlı bir şekilde yiyin, çay içerken görüşürüz. Evet arkadaşlar, ekmeğimi yedim. Çayımı içmeye devam ediyorum. Hakkınızı helal edin bu arada. Hakkınızı helal etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çay üstüne içeceğiz artık. Bayağı da içtik. Dediğim gibi annemle babam Yusuf bugün köye gitti. Babam zaten haftanın 3 günü gidiyor. Pazartesi, çarşamba, cuma. Soruyorsunuz anı söyleyeyim ben de. Buradan müşteri alıyor. Buradan alıyor bu köye indiriyor. Köyden alıyor Bozkır'a götürüyor. Ondan sonra annem gele Yusuf da bahçelere bakacak. 2 tane bahçe var köyde. Burada da var Bağırgan'da hemen depenin ardında. Çoğunlukla patates ekiyoruz arkadaşlar köylere. Ondan sonra ufak tefek domates, salatalık, biber, patlıcan ufak tefek şey ekiyoruz yiyecek kadar. Patates bizim Sorkun'un geneli herkes patates eker, fasulye eker. Öyle onlar ekiyorlar. Fidan midan öyle şey yapmıyorlar arkadaşlar. Burada da bizim işte iki kesme var. İki kesme dediğimde şöyle iki tane yer var. Patates var. Domates, biber, salatalık ektik geçen. Lahana.
Ufak tefek şeyler ektik işte oralara. Az çok. Bahçeleri söyleyin arkadaşlar size işte. Annem de sulayacak. Fidanları, patatesleri sulayacak. Buralara da ben bakıyorum. Zor da olmuyor hani. Davarımı güdüp geliyorum sabah. Hani çayımı içiyorum böyle. Hasta mal varsa onlara tedavisini yapıyorum. Ondan sonra geçileri sağıyorum. Oğlakları emiştiriyorum. Ayırıyorum. Dinleniyorum işte, iş çıkarsa köpekleri doyuruyorum. İş çıkarsa işi yapıyorum. İş çıkmazsa dinleniyorum arkadaşlar. Bizim işler de böyle arkadaşlar işte. Bir yanımız oraya diyor, bir yanımız oraya. Bakıyoruz. Allah güç kuvvet versin, sağlık versin. Dışarı yıkılıyor böyle, yıkılıyor. İkinin de arka tarafa doğru gideceğiz. Sabah yapraktan çıktık, geldim yine. Yaprağını yedi. Kurbanlıklar soruyorsunuz arkadaşlar. Kaç para, fiyatını neydi? Onlar ayırdığımızda belli olur artık. Kurbanlıkları ayıracağız. Vakti geliyor artık. Ne zaman ayırıyız bakalım, haftayı bulur mu bulmam ama bilmiyorum. Ayıracağız kurbanlıklarımızı da. İçinden erkeğini ayıracağız. Kurban olan geçileri ayıracağız. Kurban yaklaşıyor, hazırlık ne yapacağım? Bizim iş bu. Belki köye de inebilirim kurbanlıklarla. Bilmiyorum onu. Köyde yaprağın içine daha güzel olur yaprakla kurbanlıklar. Bakalım inşallah bir şeyler oldu mu haberleşiriz gene ya. Evet arkadaşlar, kamerama da baktım çekiyorum diye bir. Çekiyormuş. Şimdi ben çayımı içeceğim, oğlaklarımı emiştireceğim, geçilerimi halledeceğim. Ahıra gireyim. Ondan sonra köpek yalı pişireceğim arkadaşlar. Ama fırtına var, ondan çekemem. O yüzden sonra çekerken göstereceğim köpek yağını. Köpeklerin yemeği nasıl yapılır, nasıl edilir.
Onu göstereceğim arkadaşlar size sonra bir. Soruyorsunuz, bir türlü çekemedim ben de. Ne hal bakıyorsunuz siz bu köpeklere diyorsunuz hani. Tabi arada kaçırıyoruz süt müt. Süt döküyoruz üstlerine yesinler diye. İyi benik bulmaya çalışacağım yanlarına ben köpeklerimin. Araştırıyorum bakayım erkek benik bulacağım. Umarım bulabiliriz. Bakalım. Güzel, yakışıklı, uslu. O tiplerde bir şey arıyorum arkadaşlar eniklerimin yanına. Bugün bakalım akşam ne olur. Fırtına esiyor. Önceden ben hiç çay içmezmişim arkadaşlar. Diyeyim bunu da açıklayın hani. 3 senedir çay içiyorum ben. Hayatta bir bardak içerdim günde. Günde tek bir bardak. İnanın günde bir bardak zor zoruna içerdim. Şimdi öyle bir gün koysalar gene içerim. Onu diyeyim ben size. Ben de hayret ediyorum önceden. İçemiyordum çayı. Sevmiyordum. Şimdi bağımlısı olduk çayın. İçki, zıvara bir şey yok. Soruyorsunuz hani. Bir çay var işte. Çay içip duruyoruz. Başka ne olacak? Burası da bizim sofamız. Orta oda. Bitti baksanıza. Öğlen bu daha demleriz. Akşam bu daha. İkindi belki bu daha içerim daha da. Hiç belli olmaz. Bu davarın duruşuna bakar. Bakalım inşallah durur da açarız. Köpekleri de salamıyoruz. Kızan var. Onlar doyuracağım şimdi ben. Sularını vereyim. Köpekler bağlı. Her şeyini yapacağız. Birkaç oğlaklar ötürmüş. Ottan ötürüyor arkadaşlar oğlaklarım. O çiçekli otu görüyorsunuz. Aşağılar hep çiçek. Yonca. Bir dünya çiçekli çeşitli otlar var. Onlar ötürttürüyor mallar. Çok yiyorlar. Bin bir çeşit çiçekli ot var. Değişik değişik. Allah'ın şeyi işte. O yüzden ötürttürüyorlar malları. Onlara şey yapacağız artık. İğne mine ilaç içireceğiz.
Hastasına, topalına bakacağız. Bugünlük de böyle evde yapayım dedim gayrı. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi. Çayım da bitmiş. Artık videonun sonuna da gelelim artık arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar desteklerinizle. Bol bol yorum yapın, okuyoruz. Beğeniyorum. Hepsine cevap veremiyorum ama hepsine vereceğiz olsak davara da gidemeyiz artık. Bayağı yorum var. Sağ olun, var olun. Onu cevap veremiyoruz işte. Beğeniyorum ama. Hepsini okuyorum demek. Okuyup beğeniyorum sabahları. İnternet zor çekiyor tabi buralarda. Yaylada. Görebildiğim kadar görüyorum işte. Yukarılarda çıktım mı yukarılarda iyi çekiyor. Ya, köy dağına doğru çıktığımda, dağa gittiğimde iyi çeker. Evde durduğumda çekmiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynen desteklerinizle büyüyeceğiz. Allah'a emanet olun.